Merhaba değerli hocalarım, arkadaşlarım. Saygılar duyuyorum. Umarım iyisinizdir. Ee, bu videomuz e, bilgilendirme ve soru cevap şeklinde olacak. Kısa tutmaya çalışacağım çünkü hedefimiz sadece bu kanalda e, sağdan soldan konuşmak değil ve sadece bilgilendirme amacımız Türkiye'de vücut geliştirme bilgisini farklı bir boyutta göstermek istiyorum. Dünyada nasıl bu iş ilerliyor onu göstermek istiyorum hepinize. Hedefimiz bu. Bir nebze olsa yani gelen yorumlardan e, bunu görüyorum. E, değişik bilgiler vermek istiyorum size. Ve buradan çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. E, gaz veriyor o bizim gruba. Daha fazla e, size hizmet vermek istiyoruz bunları görünce. Umarım işinize yaramıştır bir nebze. Ne mutlu bize eğer bunu başardıysak. İlk bunu söyleyeyim. İkincisi, ee, eğer Instagram'dan ve YouTube'dan geç yazıyorsam cevaplarınızı, geç e, cevaplıyorsam sorularınızı e, çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Çünkü çok yüksek e, soru şeyi var. E, yüz yüz elli tane geliyor birden. E, geç yetişiyorum onlara. O yüzden eğer geç cevaplıyorsam sorunuzu çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Ama elimden geldiği kadarıyla hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Ee, şimdi orta, bir ortak sorular vardı. Onları ilk, ilk önce önemli olanları seçtim. Hepinizin sorusu olabilir, ortak sorusu olabilir. Ee, ilk önce şunu söyleyeyim ben. Yazdım e, önemli olanları. Ee, en yakın zamanda bizim FİTKOLİK shop'ımız e, yani şekillenecek. Onun e, altyapısını yapıyoruz şimdi. E, çünkü benim için kalite önemli. Yani tabii ki hepimiz e, para kazanmak peşindeyiz. Yani su ya da hava içmiyoruz. Bu bir gerçek. E, ama benim önceliğim her zaman e, ilk önce <laughs> hizmet. Yani onu e, değişik şekilde size hissettirmek e, ilk amacım. O yüzden bunun altyapısı biraz zaman alacak. Birkaç firmayla konuşuruz. Çünkü ilk elden almak istiyorum. E, sahte ya da fake olmasını istemiyorum. Kaliteli olmasını istiyorum. Hem ilaç konusunda, steroid peptidler hakkında hem supplement hakkında. Ee, ilk elden almak istiyorum. O yüzden biraz zaman alacak. Kaç firmayla konuşuyorum. Ee, ilk önce ilaçları alıp laboratuvara vermem gerekiyor. Ee, kesinlikle emin olmam gerekiyor onların e, içeriklerinden e, ne kadar e, kaliteli onlara e, bakmam gerekiyor. O, o yüzden bu biraz zaman alacak ama kesinlikle bunu yapacağız e, sizin için. E, bunu geç yazdığımızda söyledim.
Ha bir de bir şey söyleyecektim. Eğer YouTube'dan sorularınızın hepsini YouTube'dan yazarsanız, çünkü ben buradaki e, yaptığım e, videoların kesintisini Instagram'a da koyuyorum. E, oradan da çok soru geliyor. Orada sadece Instagram'ı ben milleti buraya e, yönlendirmek için kullanıyorum. Eğer sorularınızı YouTube'da yazarsanız çok çok daha iyi olur. Bir yerde ben konsantre olurum. Orada e, daha çabuk e, cevaplayabilirim. Çünkü bir buradan bir oradan yaz e, dönüş yaptığım zaman e, çok geç oluyor ve e, karışık oluyor. O yüzden geç yetişiyorum. Eğer hepsini YouTube'dan yazarsanız çok sevinirim. E, daha çabuk cevaplayabilirim. E, bir bunu çok önemli bir konu bu. Benim için çok e, yani prensiplerimden biri. Eğer başka bir hocayla çalışıyorsanız lütfen ve lütfen ondan aldığınız kür ya supplement desteği ya da antrenmanı e, şeyini bana sormayın, yani iyi olup olmadığını bana sormayın. Çünkü her hoca kendisi için değerli. Ee, yani ben saygı duyuyorum herkese. Benim amacım burada birini karalamak ya da birinin arkasından konuşmak değil. Bizim hedefimiz başka bir şey. Ee, o yüzden eğer bir hocadan aldıysanız onun kafasında eminim bir program vardır ileriye dönüklü. Onunla çalışmaya devam edin. E, çünkü bu sizin zararınıza da olur. Bir, bir başka hocadan soruyorsunuz, bir benden soruyorsunuz, bir X'ten, bir Y'den soruyorsunuz. Bu sizin kafanızı da karıştırır. Sizin hocanızın da size yaptığı programlanmayı da siz orada e, bozuyorsunuz. Belki onun kafasında bir şey vardır. E, mesela bir ay verim alamıyorsunuz. İkinci ayda patlayacak mesela sizde diyelim. Yani bunlar e, olan şeyler. O yüzden lütfen rica ediyorum. Eğer başka bir hocayla çalışıyorsanız e, o şeyini bana sormayın. Ve şunu da söyleyeyim. Lütfen ve lütfen sağlığınıza çok dikkat edin. Eee Ya bu kelimeyi kullanacağım, özür dilerim. Saçma sapan kürler ve supplementlere girmeyin. Rica ediyorum sizden. Bu çünkü en önemlisi bizim sağlık, yani sağlık için yapıyoruz bu işi. Ee, eğer sağlığınız e, tehlikeye düşerse geri kalanı boş olur. O yüzden çok dikkat edin, yani e, bilgili kişilerden ve tecrübeli kişilerden destek alın. Yani mesela bir kişi antrenman yapıyor salonda, gidip de o onun size e, tedarik ettiği ya da tavsiye ettiği şeyleri kullanmayın. Çünkü bu iş yani ilerideki zamanda çok daha profesyonel videolar yapacağız bu işte. Göreceksiniz bu kadar basit değil yani. Siz, siz bir tane testosteron kullanıyorsunuz, o geri kalanı sizin beyninizde o kadar yani dengeler, her şey değişiyor ki vücutta, anlatamam yani. Size söyleyeceğim bunları, şaşıracaksınız zaten. Yani bu, bütün e, dünyanızı etki altına e, alacak şeyler bunlar. O yüzden e, rica ediyorum, e, Gördüğüm şeyler, bir beş altı tane kişi hem tahlillerini gönderdi hem fotoğraflarını gönderdi. E, yani mantıksız kürlere girmişler ve vücutları e, fena bozulmuş. E, o yüzden lütfen rica ediyorum, e, de, profesyonel destek alın. Yani gelin benden alın demiyorum, kesinlikle <laughs> yanlış anlamayın. Alıyorsanız yani bir hocadan ke- sorun, ne olursunuz. Hocanızı sorularınızla e, bombalayın. Yani bu, bu ayıp değil, ne olursunuz. Sorun ve onun bilgili olduğundan emin olun. Ondan sonra destek alın ondan. E, bu da bundan. E, ha bir de bir şey vardı. Lütfen e, kür e, önermesi istemeyin benden e, şeyde, sosyal medyada. Dün yaklaşık rahat söyleyebilirim altmış tane e, kür şeyi aldım ben. Mesela şunu kullanıyorum, olabilir mi? İşte, büyümek istiyorum, bu olabilir mi? Bakın ben size kür önerisi yapmak istesem, yani gocunduğumdan değil, lütfen yanlış anlamayın. Kür önerisi yapmak istesem altmış tane kür önerisi yaparım. Bu bu kadar kolay değil yani. Bunu kullan, bunu kullan. E, bu kadar rahat bir şey değil. E, çünkü ben mesela bir kendi öğrencilerime kür yazdığım zaman oturuyorum, onun bir sene yaptığı kürleri yazıyorum. E, bundan sonraki kürü yapacakları şeyleri yazıyorum, hedefini ona göre, yani ne kullanmış, ne etmiş, vücudu nasıl, nasıl tepki veriyor, antrenman ne vermişim, supplement ne vermişim. Bunların hepsini birlikte e, harmanlayıp öyle bir kür yazıyorum. Yani bu kadar kolay değil yani. Biri için ben bir kür yazdığım zaman minimum beş altı saatimi alıyor. O yüzden e, <laughs> lütfen diyorum, yanlış anlamayın, şeyimden değil. E, çünkü yapmak istesem bunu bin tane size kür önerisi yaparım değişik şekillerde. Bu kadar basit olmadığı için e, oradan verdiğim cevap da çok mantıksız olur size. E, o yüzden e, buna dikkat edelim. Hmm, sağ olun, onu da söyledim. Ha, bir de son bir şey de söyleyeyim. Çok vaktinizi almak istemiyorum bu konularla. Ee, eğer güzel talep gelirse e, canlı yayında hem ya da Instagram ya da buradan e, yapmak istiyorum. E, eğer böyle bir talebiniz varsa, e, yüksek istek olursa, yani yüz, yüz elli, iki yüz kişi olursa e, canlı yayın yapmak isterim. Oradan sorularınızı sorarsanız cevaplarım ben. Her şey hakkında konuşuruz orada.
E, bu, bu konuyla ilgili de fikrinizi söyleyin bana e, videomuzun, videomuzun altında. E, onu da yapalım ilerideki zamanda. Çok çok istiyorum çünkü orada güzel tartışmalar olur, fikir paylaşımları olur. E, hepimizin işine yarar, ben de bir şeyler öğrenirim. E, eğer istiyorsanız onu söyleyin. E, bunu çok uzatmak istemiyorum videoyu. Hemen e, başka video e, yapma şeyindeyim, aşamasındayım. Çok güzel bir video yapıyorum. E, nasıl steroid testlerinden e, negatif çıkabiliriz. E, onu videosunu yapıyorum. Çok güzel bir video. E, onun da buradan bilgisini vereyim size. E, bir sonraki video kadar kendinize iyi bakın. Eğer bir sorunuz da varsa lütfen videonun altına yazın. E, cevaplayacağım elimden geldiği kadarıyla. Kendinize iyi bakın. E, Allah'a emanet olun.